Bu istasyonumuzda köşe temizleme. Kaynak işlemi sonrası köşelerde oluşan cürufların yine C N C e, köşe temizleme makinesi sayesinde temizlenmesi işlemi. This station is corner cleaning. After welding operation, the corner some parts has to be cleaned by the C N C corner cleaner machinery. Gördüğünüz gibi makine yine tamamen otomatik olarak çalışıyor ve köşelerde oluşan cüruf, cürufları farklı bıçaklarla, farklı hareketlerle hassas bir şekilde temizliyor. Temizleme sonrasında köşelerin ne kadar güzel ortaya çıktığını birlikte göreceğiz. As you can see, the machinery is working with the different tools to clean up the, all the corner parts, and you will see at the end of the work cycle that the corner will be very nice.
Okay, in this video also what we have seen, first we did a great welding, then we made a great corner cleaning, and Mister Dennis explained us everything in Turkish and English very detailedly. Thank you very much.